Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Merhaba. Merhaba.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Badiş'le beraber ne yapacağız anneciğim?
Ee, kurabiye.
Kurabiye yapacağız.
Kurabiye yapacağız.
Evet, malzemelerimizi hemen sayalım. Şöyle yağımız, <laughs> yağ,
Peynir, peynir, yağ, yumurta,
iki adet yumurta, pudra şekerimiz, cevizimiz, damla çikolatalarımız <laughs> ve unumuz.
evet, demir, tırtılımı.
İlk önce yağımızı bir dökelim.
Önce gidelim. Ben de.
Ha, unuttuk kabartma tozu ve vanilya.
Ya.
Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Evet. Yumurtamızı da sen ekler misin? Hadi bakalım.
Hayır, ben dökeceğim.
Tamam.
Hayır, ben karıştıracağım.
Tamam, sen karıştıracaksın. Bir saniye bekle. Heh. Evet, ilk önce yumurtamızı, yağımızı döktük. Şöyle bir karıştıralım.
Ben de ekledim.
Hadi sen de karıştır bakalım. Şöyle gösterelim. Karıştır, karıştır, karıştır. <laughs> Tamam, şöyle ezerek şey yapalım.
Ben de mamayı da dökeceğim.
<laughs>
Ben de buna da dökeceğim.
Evet. Aç onları istersen anneciğim.
Sen aç.
Hı?
Sen aç, ben dökeyim.
Tamam, bir saniye, bir saniye.
Sen aç, ben dökeyim.
Tamam. Birazdan eller devreye girecek.
Evet.
<laughs>
Evet.
Hatta şöyle bırakalım.
Aç, ben dökeyim.
Hı. Al bakalım. Bunu da açtım. Bunu da dök bakalım.
Ben ben karıştıracağım.
<laughs>
Ben karıştıracağım.
Hadi onları da dök bakalım. Kabartma tozunu da dök.
Mama.
Sen malzemelerini dök bana istersen.
Hayır, ben bunu dökeceğim.
Tamam, hadi dök bakalım.
Ama nasıl dök?
Hı hı.
Hayır, sen elini çek.
Süpersin. Tamam, bunları ilk önce bir şöyle bir karıştıralım. Ben direkt elimi devreye soktum arkadaşlar.
Aa, masaya döktüm.
Dökülsün. Badeciğim, senden onu dökmeni isteyeceğim ama azar azar dökmeni isteyeceğim. <laughs> Hepsini döktük. Tamam, birazcık bekliyoruz şimdi, tamam mı?
Ben de ben de yapacağım elimle.
Tamam, bekle.
Aa, çok güzel elimle yapıyorum.
<laughs> Evet. Şimdi sen elini bulaştırma istersen, senden ceviz dökmeni isteyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle şimdi, iyicene bunu bir karıştıralım. İstersen sen anlat, kurabiyemiz nasıl olacak? Arkadaşlara anlat istersen.
Evet. Bu çikolata. Anne.
Al bakalım çikolatayı.
Hayır, ben bir tane alayım. Hadi.
Hı.
<laughs>
Hı.
Oh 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 oh. Çok fazla yemiyoruz.
Çok güzel.
Çok fazla yiyince ne oluyor Badeciğim?
Dişlerini sürüyoruz.
Evet, dişlerimiz çürür.
Terli.
Şimdi senden cevizimizi de dökmeni isteyeceğim.
No.
Oh.
Bam.
Ceviz, ceviz, ceviz. Onlar en son. Cevizimizi dök bakalım. Süpersin. Onu en son dökeceğiz. Bir bekle, iyicene karışsın hamurumuz, tamam mı?
Ben de.
Bir saniye bekler misin? Bir saniye karışsın iyicene bir.
Buna da var.
Sen çünkü bana lazımsın. Şimdi ellerini kirletme, çikolataları dökeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hatta unumuzdan çok az döker misin?
Hı hı.
İlk önce bir buçuk su bardağı döktüm. Ama bir yarım su bardağı daha ihtiyacımız olacak sanırım arkadaşlar. Buzluk kurabiyesi diye geçiyor. Çok güzel.
Ben de açayım.
<laughs> Bundan döker misin birazcık? Ama görüyorum ki sen çaktırmadan çikolataları yiyorsun. Biraz, biraz, biraz daha, biraz daha. Tamam, tamam. Yakalandın. <laughs> Yakalandın.
Yakaladım.
Evet, yakalandın.
Ben
Bir saniye sana da vereceğim. Bekle, tamam mı? Karıştıralım iyicene. Ama Badeciğim yeterli bence, değil mi? Arkadaşlarımıza da güzel örnek olalım.
yakaladım.
Evet, yakalandın. Sen yakalanıyorsun ama.
Bence beni yakalıyordun.
Al, al biraz un sana. Al. <laughs> Al sana birazcık un. <laughs> Ya.
Ve yakala.
<laughs> Çok eğlenceli bir video oldu.
Hmm.
Değil mi? Şimdi çikolatalarımızı döker misin?
Hmm.
Suratımın haline. Hadi hadi. Çok yedin. Of, görüntüye bakın arkadaşlar. Efsane bir görüntü elde ettik şu an.
Nasıl, güzel mi?
Hı hı. Hayır, alamıyorum.
Tamam, yeterli anneciğim. Bir saniye. Onlar şu an böyle yenmez ama lütfen. Badeciğim bir saniye. Şimdi bu şeye koyacağız. Bekle. Kabımızın içinden alacağız. Bir saniye. Hayır ama lütfen. Badeciğim lütfen.
Yeter. Elde.
Afacan, afacan, afacan.
Ne ne? Al sana.
Al sana. <laughs> Şimdi bu kirli kaplarımızı ortadan kaybedelim şöyle. Şimdi streç filmimizin içine koyacağız.
Bakayım nasıl olacak.
Bak.
Miau. Bir kırım. Badem.
Arkadaşlar böyle bir saat falan buzlukta bekleyecek bu. Şimdi streç filmine saracağız bunu. Daha sonra buzluktan çıkardıktan sonra böyle ince ince kesip sonra fırına atacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya.
Bade'yi sallar mısın? Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Seviyoruz. <laughs>